Selamünaleyküm dostlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda Ramazan'a hazırlık olsun diye sulu köfte hazırladım. Derin dondurucuya hazırlayacağız, paketleyeceğiz. Kolaylık olacak. Hem yemeğini hem çorbasını yapıyoruz biz bunun. İki şekliyle de çok lezzetli oluyor. Özellikle derin dondurucuda hazır olunca daha da bir pratik oluyor. Ölçü önemli bunda. Ölçülü kullanmak gerekiyor. Ya bulgur az oluyor ya kıyması az oluyor. O yüzden bir kilo kıyma ile yapılışını sizler için hazırladım. Kolaylık olsun. bir su bardağı ince bulgur kullanıyoruz bir kilogram kıymaya. Ee, Yarım demet maydanoz ve iki tane büyük soğan. Yoksa üç tane, çünkü soğan bunun olmazsa olmazı. Onu da rondodan güzelce geçiriyoruz ki e, lezzet e, olsun ama görüntü itibariyle bozuk olmasın diye ince olacak. Bir tane yumurta ekliyoruz tutması için. Burada baharatlarımız var. Baharatlardan kimyon, karabiber, kırmızı biber, yine tuz ekliyoruz. En önemli püf noktası olmazsa olmazı görüntü itibariyle de düzgün olmasını istiyorsanız çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Öncelikle yoğurdukça kesinlikle dağılmayacaktır güzel yoğruldukça. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Elimizle de yoğurabiliriz ama ben makineden birazcık kolaylık olsun diye makineden yardım aldım. Güzelce yoğrulduktan sonra dinlendirmeden hemen yoğuracağız. Bulgurlar şişmeden yoğrulması ve yuvarlanması gerekiyor. Hemen bekletmeyeceğiz o yüzden. Bu şekilde gördüğünüz gibi kıvamı çok iyi. Yani bu hale aldığında güzel yoğrulmuş demektir. Elimizi suya batırarak hemen başlıyoruz. Küçüklüğünü ve büyüklüğünü siz kendiniz belirleyebilirsiniz. Çorbaya daha küçük, yemeğine biraz daha büyük normalde tercih ediliyor. Biz yaklaşık bu büyüklükte hepsini yuvarlayıp hazırladık. Tepsiye güzelce. E, unla, ister unlayabilirsiniz, ister bu şekilde benim gibi. Ben çok unlu tercih etmiyorum. Bu şekilde tepsiyi çok doldurmadan yuvarlıyoruz. Derin dondurucuya bu şekilde kaldıracağız. İlk etapta donduracağız. Daha sonra da paketleme ve poşetleme yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi tıkır tıkır donduğunda, bu hale aldığında kutulara artık koyabiliriz. Ya benim gibi bu şekilde kutularda da saklayabilirsiniz. E, poşetlerde de kaldırabilirsiniz. İkisi de olur. Buradan bölerek kullanabilirsiniz. Birbirine tutmuş gibi görünebilir ama e, asla tutmuyor, ayrılıyor. Suya da girince aniden bir, e, bırakacaktır. Hiç korkmayın. Bu şekilde ben biraz elimle ayırdım. Daha sonra kutuya tamamen boşalttım. Gördüğünüz gibi çok pratik, bu şekilde çorbalara, yemeklere kullanabilirsiniz.
Dileyen poşetleyebilir. İki şekilde de saklanabilir. Oldukça pratik, lezzetli bir e, yemek oluyor. Özellikle misafir ikramları için de kolaylık oluyor. Herkese Rabbim güç kuvvet versin, kolaylık versin. E, deneyen herkese şimdiden kolaylar gelsin. Afiyetler olsun. Hayırlı Ramazanlar. Yeni tariflerde yine görüşürüz inşallah. Allah'a emanet.